Tavuklu salata yapıyoruz. Ben çok seviyorum. Çok hafif. Özellikle de rejim yaparken, diyet yaparken, sağlıklı beslenme sürecine girdiğimde benim masamın olmazsa olmazı.
Aynen öyle. Şimdi fesleğenli tavuklu bir Akdeniz salatası yapacağız. Bunun için malzemelerimi sayalım.
Olur.
Rokam var biraz, biraz biberli zeytinim var, mısırım var, hellim peynirim var, göbeğim var, kabağım var burada. Biraz ben bunu soyacakla ince ince doğradım. Domates salatalığımız var, tavuk göğsümüz var, tavuk bonfile, turbumuz var, mini turp, limon ve lavaş dekorum var.
Süper. O zaman sizi izliyoruz.
Şimdi tavam kızdı. Ben hemen tabii bunu tuz, toz kırmızı biber ve yağla ben marine etmiştim.
Sanırım marine ettik tavuğu. Zeytinyağı.
Aynen öyle. Şöyle
Birkaç saat bu karışımın içinde beklettik tavuğumuzu. Daha lezzetli olsun diye.
bıraktım. Şimdi biz burada yeşilliklerimizi harmanlamak için doğrayabiliriz. Tavuklu olan ürünler ve salata ürünlerini lütfen aynı tahtada doğramayalım. Salmonella virüsü denen bir virüs var.
Aa.
Beyaz etten sebzelere çok rahat geçebiliyor. Bunun için çok dikkat etmek gerekiyor.
Aa.
Yani ayrı tahtalarda olursa ya da sebze tahtalarına bunu hiç bulaştırmazsak çok daha iyi olur. Şöyle göbeklerimizi alalım.
Yıkadığımız, temizlediğimiz, ince ince doğradığımız e, göbek salatamız.
Aynen öyle. Biraz böyle rokalarımdan çok fazla inceltmiyoruz.
Tamam, rokamızı da göbek salatamızla karıştırdık.
Biraz şöyle biberli zeytinimden koyuyorum. Mısırımızdan da biraz atalım.
Biberli zeytin bütün her yerde satılıyor. Marketlerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Mısırımızı da ilave ettik ve biraz beyaz peynir, küp küp doğradığımız beyaz peynirimizi de salatamızın içine aldık.
Buna ben hellim peyniri kullanıyorum. Şimdi biraz da böyle turbum var. Bir tanesini içine doğrayalım. Turbumu da şu şekilde salatanın içerisine atıyorum. Gayet güzel renkler birbirine uyumlu. Biraz da şöyle salatalık kullanalım istiyorum.
Halka halka doğruyoruz.
Halka halka doğruyorum. Bakın çok küçültmedim.
Süper.
Şöyle koyduk. Tavuğumuza bakalım.
Tavuğumuzu da bir güzel çeviriyoruz. Bir yüzü çok güzel kızarmış, bir yüzünü de kızartmaya devam ediyoruz.
Aynen öyle. Tavuğumu çevirdim. Bunun içerisine ben biraz fesleğen kullanıyorum. Blender'dan çekiyorum fesleğenimi zeytinyağıyla.
Süper.
Şöyle bir gezdireyim. Biraz da balzamik sirkesi kullanıyorum. Balzamik sirkesini şöyle kaşığıma dökeyim. Güzelce gezdirelim.
Harika.
Ondan sonra şöyle hafiften bir harmanlıyorum.
Karıştırıyoruz. Fesleğenli zeytinyağımız, balzamik sosumuz, sebzelerimiz hepsi bir güzel karıştı.
En son üzerine bunun bir zeytinyağı atacağız. Bu şimdi böyle kalsın.
Tamam.
Biz bu arada kabaklarımızı şöyle,
Kabaklarımıza bakın bir soyacak yardımıyla ince ince dilimledik.
aynen öyle şu şekilde sararak
Kabaklarımızı da sarıyoruz. Bakın ne güzel rulo yaptık.
bunu hafif tavada şöyle bir göstereceğiz. Sonra salatamızın yanına koyacağız veya üzerine koyacağız. Tavuğumuz burada oluyor, pişmeye devam ediyor. Yanına şöyle hafiften kabaklarımızı da atalım. Kabaklarımız da hafif kızarsın.
Şefim çok güzel kızardı, bakın görüyorsunuz tavuğumuz.
Aynen öyle. Ben şimdi sebzelerimi yavaştan şöyle tabağıma alayım. Artık tavuğum da neredeyse olduğu gibi.
Evet, sebzelerimizi aldık. Kabaklarımızı bir güzel kızartmıştık.
Aynen öyle. Şöyle kenara aldım.
Tamam.
Ocağımın altını burada böyle kapatayım. Hafiften tavuğum orada böyle yavaş yavaş soğurken ben salatamı sunum tabağıma alıyorum. Şu şekilde yeşilliklerimi koyuyorum. Bu tip salatalarda sos içerisinde olursa, harmanlanırsa çok daha güzel oluyor. Sonradan üzerine attığımız zaman o tadı tam alamayabiliyoruz. Bizim burada neyimiz var? Tavuğumuz var. Tavuğumuzu şöyle kesme tahtamın üstüne
Alıyoruz.
alıyorum. Tavuklarımı şöyle güzel bir dilimleyeyim.
Tamam.
Tavuğumuzu şu şekilde ben böyle dizerek salatamın üzerine koymak istiyorum.
Hı hı. Jülyen doğradığımız tavuğumuzu da bakın salatalarımızın üstüne aldık. Tavuklu salata yaptık. Bakın.
Yaptığım dekorlardan da kullanıyorum.
Evet, hamur kızartması kullanıyoruz.
Hı hı. Böyle bir zeytinyağı koyacağım. Çok bayılmasın salatam diye zeytinyağını koymamıştım.
Hı hı. Çok güzel oldu.
Burada kabaklarım vardı. Kabakları da şöyle aralara koyuyorum. Hardallı bir sosum var.
Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Biz çok teşekkür ediyoruz şefim size.
Rica, rica ederim, ne demek.
Çok lezzetli bir salata tarifi verdik sizlere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.